Şimdi Melik Bey, siz öncesinde bir bilgi veriyordunuz bu denetimlerle ilgili.
Evet.
Onu rica edeceğim. Ama şunu hatırlatalım tabii. Şimdi kur korumalı mevduat, TL mevduatı açıklandığı günden beri bunu konuşuyoruz. Dövizin o gün sonrasında gösterdiği düşüşü konuşuyoruz.
Evet.
Yarın akşam CNN Türk ekranlarında sizin bulunduğunuz stüdyoda Ankara'da Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Ahmet Hakan'ın Tarafsız Bölge programında soruları yanıtlayacak. Bunu da izleyicilerimiz için duyurmuş olalım. Anlamaya çalışacağız önümüzdeki süreci, izleyeceğiz programı. Peki Melik Bey, şimdi duyalım sizden vereceğiniz bilgileri.
Tabii. Şimdi Fiyat İstikrar Komitesi oldukça uzun bir toplantı yaptı Başak Hanım. Fiyat İstikrar Komitesi toplantısında hem alanda derlenen o bilgileri, yani etiketler üzerindeki o fiyat artışları, bazı ürünlerde fahiş fiyat artışları ve birçok o bilgileri, gelen o raporları masada uzun uzun tartıştı. Bir kere hani bir kararlılık vurgusu var. Diyor ki enflasyonla mücadele konusunda kurumlarımız tam uyum içerisinde koordineli birlikte hareket edecek. Fiyat istikrarı konusunda kararlıyız. Toplantıda öne çıkan başlık. Şimdi burada en önemli şey şu. Özellikle az önce Ömer Bey de söyledi. Süt ve süt ürünleri Başak Hanım.
Evet.
Temizlik ve temizlik ürünleri. Bir de yağ ve yağ ürünleri. Yani bu üç kalemde çok fiyatlar çok fahiş. Yani mesela sebze meyvede de böyle zaman zaman geliyor fiyatlar ama orada çok fazla oynamıyor. Raporlarda da gördük. Hatta ben de hani bugün şöyle bir marketçiyle konuştum. Gerçekten hani nerelerde yüksek, o da teyit etti. Yani süt ürünleri, yani yoğurt, peynir, işte temizlik ürünleri, bir de yağ ürünleri. Burada çok ciddi artışlar olduğunu söylüyorlar. Ki marketçi arkadaşımız da bunu doğruladı. Yani fiyat istikrarı komitesinin raporunu ve tespitlerini doğruladı. Evet abi dedi. Bu üç başlıkta inanılmaz fiyatlar yüksek. Ve tüketici gelip bize bağırıp çağırıyor. Ya Allah'tan korkmuyor musun? İşte bir tanesi bir litrelik zeytinyağı 80 lira.
Sonuç?
Bana alış fiyatlarını gösterdi. Gerçekten burada meselenin düğümlendiği yer o dağıtım şirketleri. Yani ilgili firma getiriyor mesela bakkala vermiş. Atıyorum bir ay önce, 2 ay önce 63 lira 64 liraya gelmiş, şimdi bakkala veriyor 74 lira 75 lira. Doğal olarak 5-6 lira 7 lira o da kar payı koyuyor. Yani sorun burada bir takım firmaların benim anladığım kadarıyla, ki bugün bu özellikle Fiyat İstikrar Komitesi toplantısında ben yakından da takip ettim.
Benim anladığım kadarıyla sorun, çünkü orada bir karar da alındı. Şimdi il ticaret müdürlüklerinin denetimleri sıkılaştırmasının dışında bir de Ticaret Bakanlığı özellikle büyük firmaların fiyat hareketlerini inceleyecek. Daha çok masa başı müfettişlerin o girdi çıktıyla tespit ettikleri.
Peki.
Bir de alanda şimdi gördüğüm kadarıyla belirli alanlarda birkaç firma anlaşıyor. Fiyatı yüksek tutuyor ki bugün çok bu akşam hani hala da geliyor etiket fiyatları ve çok yoğun bir şekilde bazı seyirciler de kızıyor. Diyor ki ya o firmaların adını söyle ifşa olsunlar diye.
Herkes biliyor.
Söyleyemeyiz bunu. Bu hani sonuçta Ticaret Bakanı'nın tespitiyle olabilecek bir şey. Siz kızmakta haklısınız ama biz de söylememekte haklıyız.
Evet.
Ben
Peki ben sana bir şey soracağım.
Bir tarafına ben
Bak.
tüketiciye saygı duyuyorum ama
de bir değinebilir miyim?
Tabii.
sonuçta evet, yani o yüzden de bu firmaların anlaşarak fiyat yükselttiği gibi bir görüş var.
Hulki Bey siz sorun, Melik Bey siz tamamlayın, sonra Hasan Hocam'a döneceğim. Buyurun.
Anladım da bak Melikciğim, şimdi Ömer Demir ağladı.
Evet. Evet, evet.
Sen ağladın. Senin konuştuğun fiyat istikrar komitesindeki kişi ağlamış.
Komitesi.
Ya hepimiz ağlamayacağız. Birimiz iş yapacağız.
Yani onlar tabii tespitle bir de bir takım kararlar almış.
Şimdi ha tamam.
Mesela İl Ticaret Müdürlükleri denetimi artıracak.
Şimdi anladım da bak Melikciğim, şimdi hasta öldükten sonra mı ilacını vereceğiz ya?
Ha. Ha yani bir an önce diyorsun.
Yani ne zaman yapacaksınız? Yok.
Bir an önce.
Şimdi Türkiye'de bir kural var.
Katılıyorum.
İşin yürümesini istemiyorsanız komitelere havale edin diye yıllardır olan bir şey. O ona, o ona, böyle bir şey olur mu ya? Anında yapacaksın. Bunu tespit etmek için markete gidip elimizde bakkal defteri gibi ya bu kadar bilmem ne, onu gerek yok ki. Bunun firması var, merkezi var ya. Bunların çoğu, bak bunları yapanların çoğu Maliye Bakanlığı'nda defterdarlıklarda ne yüksek düzeyde vergi ödeyenler dairesi var, bir şey var. Cirosu ona bir şey deniyor. Yani sen mesela bakkalsın, vergiye tabisin. Sana bakmıyor. Maliyede bir şey deniyordu onun adına. Yüksek cirosu olan, geliri olan bilmem
Tabii tabii bana mal veren firmayı hareketlerini kontrol ediyor.
bir şey mükellefler vergi dairesi deniyor.
Evet.
En tepede vergi ödeyen, vergi
Büyük mükellefler,
Büyük, büyük.
rekortmanı.
büyük mükellefler.
Gideceksiniz firma. Ha, büyük mükellefler şey var, dairesi var.
Evet, doğru.
Gidecek oradan müfettiş merkezine oturacak. Tek tek yani şey sivrisinekle uğraşmak gibi olmaz ki bu. Merkezine gidecek, kardeşim ne? Bilgisayarınızda var bunlar. Bitti ya, bir günlük bir iş bu. Bir günlük bir iş.
Haklısınız. Fakat
O toplanacak, onu yapacak, bu bunu yapacak. Burada vatandaş kırılacak. Bunun siyasi yaptırımı da var.
ama bazı ürünlerde de Hulki Bey, bazı ürünlerde de şimdi sevgili seyircilerimiz atıyor.
Yani siyasi sonucu da var bunun.
Ya aynı ürün bak aynı ürün. Bir tane böyle küçük çikolata, yani benim birkaç ay önce 1 lira falandı.
Tamam, tamam.
Hadi 2.75 oldu.
Tamam.
Aynı ürün bir markette fotoğrafını çekmiş atmış. 2.75, diğerinde 4.50.
Anladım da bak şimdi biz eleştirdik.
Şimdi burada şey de var, hani firmanın dışında Marketlerin fiyatlamasında da demek ki bir sıkıntı var.
Ha. Bak. Tamam. O zaman da ona başka birisi başlar.
Bilmiyoruz. Ya bu spesifik örnek de kaçında var bilmiyoruz sonuçta.
Bak. Sezar'ın hakkını verelim. Biz burada CHP'nin yönetimini eleştirdik değil mi? Eleştiriyoruz.
Evet.
Kemal Bey'i eleştiriyoruz. Ya bunu da Kemal Bey düzeltmeyecek. Onu söyleyelim. Bunu da iktidar düzeltecek.
Ya elbette, elbette. Doğru.
Ve bir günlük bir iş bu ya. 2 saatlik iş bu. Bunu uzatacak bak. Döviz ineli kaç gün oldu? Bunlar hala bu arada vurgun. Bunun adı vurgun. Birileri vurgun vuracak. Biz burada hep beraber ağlaşacağız. Vatandaş orada kırılacak. Böyle bir şey olur mu?
Bak hatta bir seyircimiz beni düzeltmiş ya, ya 100 liraya çıktı sen hala 82 diyorsun diyor.
Evet.
<laughs> Peki.
Bak 15 günde bir daha binmiş fiyat. Yani
Peki Hasan Bey de bir aktaracaklarım var diyor, dinleyelim.
Bu konuyla ilgili ya evet şey doğru, yani serbest piyasa merbest piyasa konuşuyoruz da bir yerde bir ülkede eğer gıdanın satışı 5-6 büyük şirketin elinde toplandıysa orada artık serbest piyasa kuralları uygulanmıyor.
Buyurun.
O saatten sonra o firmalar kendi aralarında anlaşarak ekonomik olarak fiyatları belirleyebilme kapasitesine erişiyor. Buna dair aslında serbest piyasanın söyleyeceği şey devletin müdahil olarak bu tekelleşmeyi veya oligopolleşmeyi durduracak tedbirler alması gerekiyor. Aksi takdirde bu mesele sadece ekonomik bir mesele olmanın ötesinde Ömer Bey bence oraya işaret ediyor. Bunun siyasi hedefleri var.
Tam onu soracaktım ben size.
Yani bunun siyasi hedefleri var.
Yani ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar dedi defaatle Ömer.
Evet, yani çünkü hala enflasyon rakamlarını yüksek tutmak, oradan hala dolara geçişleri sağlamak vesaire gibi birçok şey olabilir. Eğer böyle bir mantığı düşünüyorsak bu sadece şeyle ilgili de değil, market fiyatları ile ilgili değil. Bir de bunu tersten düşünelim. Mesela üreticiyi boğmakla ilgili kısmı da olabilir. Üretici ne diyor? Ben diyor hala 4 liraya veriyorum sütü. Üreticiden 5 liraya almıyor mesela, 6 liraya almıyor. Halbuki asıl şeyden, dolar yükselmesinden etkilenen üretici. Nakliyecinin herhangi bir sorunu yok. Marketçinin herhangi bir sorunu yok. Muhtemelen kira sözleşmesini bile yenilemedi. Veya işte asgari ücretleri bile bu ay artıracak. Asıl mesele üreticide. Üreticinin boğulmasına dair şöyle bir şey olabilir. Bir çiftçi arkadaşım şimdi attı da ondan alıntılayarak söylüyorum. Bakın mesela üretici, çiftçi diyor ki tarım da yapıyor, hayvancılık da yapıyor. Dolar düşünce diyor benim sattığım, benim üretip sattığım buğdayın fiyatı düştü.
Evet.
Ama benim aldığım yemin fiyatı düşmedi.
Düşmedi.
Ben o yemle hayvanı besleyerek ondan aldığım sütün fiyatı artmadı.
Kayıpta.
Yani her halükarda üreticiyi üretemeyecek hale getirecek bir düzen. Yani düşünün mesela siz buğday üretiyorsunuz, satıyorsunuz, orada buğdayda düşüyor. Yani sizin ürettiğinizde dolara endeksli olarak dolar düştü diye buğday satışınız düşüyor. Yem almaya gidiyorsunuz.
Nasıl düşüyor?
Yem fiyatı düşmüyor.
Düşmüyor. Çünkü döviz dolayısıyla işte zamlandı o.
Çıktığı yerden düşmemiş.
Evet.
Yani bir örnek olarak veriyor.
Tamam, maliyet hesabını yapacak, makul bir karını koyacak ya.
Ya ama şeylere veriyorsunuz. Sütünüzü, ürettiğiniz sütü şeye veriyorsunuz. Toptan alıcıya veriyorsunuz. Geliyor toptan alıcılar, onlara veriyorsunuz. Belli bir piyasa belirliyor onlar. Belki de bütün şehirde iki tane toptan alıcı var. O fiyatı vermediği zaman sizin sütünüz belki dökülecek. Satamayacaksınız başka bir yere. Bir de hani süt saklanabilir de bir şey değil. O gün vermesi gerekiyor. Ona zam yapmıyor. Yani sütünüz pahalıya satamıyor. Öbür taraftan o aldığı süte 7 lira şey koyarak, kar koyarak veriyor. Buradaki mesele şu. Hani buğday fiyatı ofiste belirleniyor ya buğday fiyatları borsada.
Evet.
O düşebilirken yem fiyatları neden düşmüyor?
Peki.
Veyahut da üreticinin sattığı süt 4 lira, 4,5 lira kurtarmıyorsa 5 lira, 5,5 liraya neden çıkamıyor? Demek ki burada bir şey var. Yani bir ciddi merkezileşme, tekelleşme var. Bu üreticinin de tüketicinin de aleyhine çalışıyor. Bir ara mekanizma ikisini de sıkıştırıyor.
Doğru. Siz de diyorsunuz ki bu açıdan, yani bunun çözülmesi açısından zaman da önemli.
Bu ya düşünsenize şu an kurguladığımız şey ne? Üretim ekonomisi demiyor muyuz?
Evet.
Üretim ekonomisi yani üreticiye destek çıkacağımız bir şey.
O zaman üreticiyi korumak gerekiyor.
Ama burada bir tezgah varsa ve o üretim ekonomisini engelleyici bir şekilde işliyorsa asıl dikkatin odaklanması gereken yer orası gibi geliyor bana.
Peki Hulki Bey'in de bu anlamda söylediği çok önemliydi.
Üretim var ya, sıkıntı orada değil.
Yani eğer bir tekelden söz ediliyorsa o zaman bunun da gereği yapılsın bir an önce ki sizin de dediğiniz gibi hem üretici hem tüketici iki uçta sıkışmasın.
Aynen.
Peki bunları konuşmaya devam edeceğiz efendim. Siyaset alanında olup bitenleri de yorumlamayı sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyoruz bizlerle birlikte olduğunuz için.
Haftaya.
Mete Yarar, Profesör Doktor Hasan Basri Yalçın, Melik Yiğitel ve Doçent Doktor Sayın Hulki Cevizoğlu. 2022'nin ilk salısında görüşmek üzere diyelim efendim. Size de teşekkür ediyoruz bizlerle birlikte olduğunuz için, iyi geceler diliyoruz. Hoşçakalın.